Herkese merhaba arkadaşlar. Bu benim üçüncü videom oluyor. Biliyorsunuz Brawl Stars'ta güncelleme geldi. Buzun sezonu geldi. Böyle göstereyim. Buz geldi. Buz nerede bakalım? Buz burada. Buz geldi. Sonra doğuştan kötü adam ee, kostümü geldi buzun. Şey ben ee, önceki sezona girsem ben ee, Brawl Pass'i ee, şey fulllemiştim. Ee, bonus büyük kutuyu açtım. Hiçbir şey çıkmadı. Hiçbir şey çıkmadı yani. İşte öyle. Ee, bugün görevleri tamamlayacağız. Karakter çıkartmaya çalışacağız yani. iki bin yok iki bin altı yüz on iki kupam var. Şimdi karakterimin rütbesi altı, seviyesi de dört. Şimdi e, görevlere girelim. Görevler. E, Dynamite'la yirmi dört tane düşman yok edeceğiz. Ben on yedi tane yok et yok on bir tane yok etmişim. yirmi dört, yirmi dört tane düşman yok edeceğim. E, kazanırsam beş yüz jeton verecek. Şimdi girelim hemen ona. E, hiç fark etmiyor zaten. Hadi elmas kapmacada oynayacağız. Oynayalım. Bir dakika. Tamam, bir şeye baktım da. Hadi oynayalım. Oyna diyelim. Başlasın. Sesim iyi geliyor galiba. Heh, güzel güzel. Başlayalım. Benim burada. Lan, lan. Lan. Şey bak lan. Lan. Kaç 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 kaç. Hadi ya. Hadi pa ya. Çok Bir dakika. Ama El Primo geldi. Geber El Primo. Geber, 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 geber. Hadi on oluyoruz. Yes, on bir oldu. on iki olduk. Hadi on iki elmasımız oldu yani. Hadi. Hadi gel. Lan. Gidin lan. Ulti çektik.
Hadi. Hadi. Olmadı. Hadi. Yıldız oyuncu seçilemedik. Ee, boş ver. Kaç karakter öldürmüşüz ona bakalım. on üç. Ya kötü ya. İki karakter öldürmüşüz. Bu kadar şeyden sonra iki tane karakter öldürülür mü ya? Tekrar oynaya bastık. Tekrar oynayacağız şimdi. Hadi. Hadi. Hadi hadi. Ay, Geberdi mi? Gebermiyor. Geber. Aa, kim öldürdü? Takım arkadaşım.
Wow, so much heat.
Ben ne? Kim beni öldürdü? Aa, görmüyorum. Kim beni öldürdü acaba? Kızdım şimdi. Kimse yokmuş lan boş ver. On elmasımız oldu. Ölmez. Lan öleceğiz, kaç. Biraz dinlenelim. Of güzel. Çok karakter öldürmüşüz. Kaç karakter? on üçtü. Of güzel, yirmi bire gelmişiz. Kaç karakter öldürmemiz gerekiyor? yirmi bir ise üç karakter öldüreceğiz. Güzel, üç karakter öldürürüz rahat. Rahat ya, öldürürüz. Şimdi gelsin. Ha, şimdi şimdiki gelecek. Hadi. Neredesin? Lan hadi, hadi öldür onu. Öldürdü galiba. Ben yine öldüm. Hadi üç karakter. Niye öldüremiyorum? Hadi. Ha? Lan ne? Lan, lan oğlum üç karakter öldüremiyor musun? Üç karakter öldürüp başka bir şey çıkarmıyor. Ben nerede mi? Ben nasıl oraya gittim ha?
Bir dakika. Yeah. Ama Cüm benim. Bunlar dokuz. Oha on oldu. Öldür lan adamları. Öldür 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 öldür. Yenileceğiz galiba ya. Bir dakika dur. Geber ya. Sen bir geber. Ya on bir oldular. Kaç karakter öldürdü? Aa, yirmi dört olduk. Hadi. Jetonumuz beş yüz. Güzel. Of, altı olduk. Bir dakika geleceğim direkt. Benim. Ben geldim şimdi. Şimdi e, savaş kutusuyla büyük kutuyu açıyoruz. İnşallah karakter çıkar. Hadi hadi çıkmadı. Tüh. Hadi ya bundan çık hadi. Oha çıkar mı bundan artık ya? Görev. Ben bunu yapamam. Oo, görev bitti. Bu yüz jeton. Şunu şunu yapamıyoruz. Oğlum görevlerim bitti. Ya bir şey olmaz ya. Şuradan Belle'yi seçecek mi? Gelin maç yapalım. Maç yapalım. Jeton verir inşallah bana. Verir ya. Neden vermesin ki? Savaş mı elmas kapmaca ya. Aynen elmas kapmaca. Değişen bir şey olmasın.
First we shoot, and then we loot.
Geldim. Ya karakter çıkartıyor.
You messed with the wrong mob. The Gold Arm Gang never forgets. My fizzle is ready to sizzle.
Olmadı.
Oh, so you think you're tough, huh? You got me this time.
Brock'un işte bu ultisini çok seviyorum.
Now, come on, let me show you how it's done. Mom never misses.
Kostümüm var bir de. Bir de Balle var ya. Zehir atmıştı. Onun pembe kostümü var.
Hey, I got a job to do. The Gold Arm Gang says hi. This ain't over.
Gotta secure the bag.
Öldük galiba. Güzel.
Oh, so you think you're tough, huh?
Dur lan, öldük. Lan öldük.
Time to turn and burn.
Kıralım. Hmm,
Gold Gang, never forget.
Kaybettik.
Time to shoot and loot.
Yapacak bir şey yok ya. Kaybettik. Oha, üç kupa eksildi lan.
Gotta get a hot start.
Arkadaşlar videomuz buraya kadardı. İşte size ee, böyle bu bir dakika şöyle geçelim. Böyle bu, buzu gö buzun buzun sezonu gelmişti, onu gösterdim. Doğuştan kötü e, buzu gösterdim. Sonra bir dakika durun. Önceki sezonda e, bonus büyük kutuyu açmıştım. E, bra, e, ne bra, bra, ne bra pas brawl pası e, brawl pası e, fullemiştim. Bonus büyük kutu açmıştım. Hiçbir şey çıkmamıştı. Onu video çekmeyi unutmuştum işte. Keşke çekseydim. İşte böyleydi. Bu benim üçüncü videom oluyor. Görüşürüz. Herkese bay bay. Hoş bir dakika. Hoşçakalın. Bay bay.